Merhaba. Eşek çocuklar burada mıdır?
Merhaba chat.
Abi.
Ne oldu?
Abi.
Abi.
Abi sıkıştım.
Abi nasıl?
Mahsur kalan oyuncuyu kurtar.
Ananı sikeyim.
Kanka.
Nereye gittin lan?
Ne olur kanka tutun beni.
Kanka gel.
<laughs>
Asansörde benimle kaldığını düşünsene.
Batu bugün Adana nüfustan yeşil pasaportum onaylandı, bir hayırlı olsun alabilir miyim? Vize kontrolüne devam et çobanım. Oğlum internette mi gidiyor? Adam Instagram D M'den bak bakalım burada ne varmış diye bin megabit internet atıyor. Vize alan bak bak çoban burada ne var? Oğlum böyle mi iletişim kuracağız birbirimizle? Yani sonra ben sövdüm mü sövdü oluyorum. İnsan mısınız oğlum? Kendinize mesela yatağa girdiğiniz zaman şöyle akşamları yatağa girdiğiniz zaman kafanızı yastığa koyduğunuz zaman insanım diyebiliyor musunuz kendinize?
Haklı. Diyebiliyor musunuz lan?
Hiç bunlar gözünüzün önünden geçmiyor mu?
Yok.
Ben bu kadar kötü bir insanım. Neden kalbim Rabbim bende neden kan yerine irin akıyor demiyor musunuz?
Geçmiyor. Geldiler. Chamber koş. Bir şey yapın. Takım.
Spike down A.
Takım asla bir şey yapmıyor ya. Middeydi bu galiba. Wow. Kendi kendime yine stres oldum kendimi izlerken.
Başlayalım mı? Hayır.
<laughs>
Sana menü yatsın.
Hayır. Yok. Başlamayalım.
Veriyorum. Burundan mı alayım ağızdan mı?
Göbekten alıyorsun, ağızdan veriyorsun.
Göbekte delik yok diyorum.
Ver ver. Ben de veriyorum.
Tamam.
Ah.
Ne oluyor hocam lan? Hocam ölüyü dirilttin ha. Hocam. Ölüyü dirilttin hocam.
Ne oldu?
Ölüyü dirilttin hocam, yapma.
Anlamadım.
Ölü dirildi. <laughs> Diril ceset pozisyonuydu ya hocam.
Evet.
Dirildim geldim oturdum.
Ha.
Baş
Takım topladı bir anda.
Sikilmediğin oyun yok, bir de boktan çarlar alıyorsun. Sikilmeye doyamadın mı sikik seni? Siktir git çık oyundan. Mal mal build yapıyorsun amına koyduğum.
Elvin'in klipleri çok komik oluyor. Korktum. Maymunları hiç sevmiyorum ya.
Flash attı şimdi.
Atıyor zaten oğlum.
Abi geldiler abi.
Bu ne amına koyayım? Bir yetmedi, iki moli. Kanka senin elini kolunu annen senin yıkayamasın, aç kal.
Geliyorum geliyorum.
Lan bilsem bilsem direkt girmez size vurarak oynardım ya.
Şerefsiz Cumhur geldi vurdu, söylesene şerefsiz.
Kaçıncı?
Dönmedi, bitireyim bekletme bizi ya.
Niye seni banlıyorum lan? Ne yazdın da seni banlıyorum?
Gelemeyebilirim.
Gele, gelebilirim.
Gelemeyebilirim.
Vur vur vur.
Ya oha ya. Çok kötü zamanlama bu arada.
Gelemeyebilirim dedi ve gelemedi.
O kadar neden geldi?
Mesut, Gelemeyebilirim.
Kes amına kodum çocuk, kanal benim, istediğimi konuşurum. Orospu evladı senin. Ananı sikerim seni. Hüseyin, ananı avradını sikeyim senin. Soy ismini de ver, öyle söyleyeyim, git dava aç. Amına kodum oğlum.
Gerçekten bana yayına gelip bazen şey yazıyorlar ya. Sen de kimsenin fikir beyan etmesine izin vermiyorsun. Herkesi banlıyorsun. Evet. <laughs> Tam olarak böyle hissediyorum. Ben bu klibi bir daha izlemek istiyorum şu anda. Çok iyi.
o kadar Rolde neden geldi? Konuşmaya. Kes amına kodum çocuk, kanal benim, istediğimi konuşurum. Orospu evladı senin. Ananı sikerim seni.
Bal
Hüseyin, ananı avradını sikeyim senin. Soy ismini de ver, öyle söyleyeyim, git dava aç. Amına kodum oğlum.
Yine yanacak.
Eras'a klavyeye mi baktın?
Yo duruyorum kanka, ne yapayım, bekle şu an. Bak mesela hareket edecek. Oğlum yani oğlum sen sen
Aa, <laughs>
Oğlum
sen bilerek yapmıyorsan, sen bilerek yapmıyorsan ben senin paranı vereceğim, seni hastaneye yatıracağım, tamam mı?
Kanka bak ışık, ışıklar yanmıyor.
sen bunu...
Ben de ışık yanmıyor.
Oğlum nasıl yanmıyor? Işık yanmıyor.
Şu an mesela
Oğlum ben ne körüyüm, ben görüyorum amına koyayım ya.
Tüylendiler. Bu senenin bir havasından.
Hatasız ne lan? Hatasız sen.
Nasıl yani?
Hatasız ne oğlum ama hatası ne olabilir moruk? Hatası ne olabilir ki bunun?
Hatasız.
Boyasız. Hatasız ne amına koyayım?
Toruna bırakmalık saat. Kötü mü? Kötü mü? Ananı sikeyim. Ya oğlum atmayın şunu ya.
Hapşuramadım. Saçlarım. Çok şeyim, sinirlendim hapşuramadığım için. Çok kötü. Ya of ya.
Geç yaşımda lapa lapa kadar. Emre.
Dostum yakında düşman var, vurmayacağım. La kaç kişisiniz amına koyayım? Beyler. Var var bak, buranın buranın tam güneyinde, buranın tam, bu kim amına koyayım öbürü?
Ben şansa inanmam. Başarmanın tek sırrı A K P'li bir milletvekili tanıdığının olmasıdır. Farmaton iki bin yirmi üç on beş Temmuz Doblo on bir vitamini içeren tek multi vitaminidir.
Lan lan.
Dikkatimi hiçbir FETÖ'cü bozmamalı ve her darbede zinde olmalı.
Ben de seni
Hapşuracağım galiba.
Ya abi ya.
Ya
Amına koydum. Kanka spamlıyor.
Ben hapşıramadım, o hapşurdu. Ya biri çıkacak şimdi yine bir yerden.
Kapat, Kapat. Heh. Yat abi aç.
Allah belanı vermesin. Bakmıyordum bir de.
Bakma. Ketsu ışığa baktım. Hapşuramadım.
dokuz milimetre.
O zaman giriyoruz diyorum Aylin'e.
Aylin gelecekse gelsin.
Ya Tantin ya dur. Ah ya.
Ne oluyor ya? Ne oldu ya? Allah bir de Feriha.
Ne oldu lan, çizdi mi?
Ben bir yerden müzik sesi duyuyorum. Ben de duyuyorum.
Feriha çalıyor.
Ay o yanmayı hissettim.
Çok kötü yardım acağımı.
Canlı yayında kediden
O, o gerçekten.
Kanka. Tantin siktir git, defol buradan, durma burada. Git. Git.
Oha kedisi nasıl davranıyor be? Vicdansız cani insan.
hem Morarmış hem kanamış, çok kötü.
Buz koy.
Biliyordum böyle olacağını ya.
Git bir peçeteye sar hadi.
Nereni çizdi?
Kanka neremi değil nerelerimi. Orospu çocuğu ya. <laughs> Çok sinir oldum ya.
Gergin.
Ben kesin dayak yerim şimdi bunları döveceksem. Ağzına sıçarım ha. Ne oluyor lan? Nasıl yumruk atacaktım? Nasıl yumruk atacaktım?
Run.
Eyvah.
Biri söylesin. Biri Nasıl Söyle.
Ki de senin üstündeki mavi de ucuz su şişesi kapağı gibi. Onur sen herhalde deminki kahverengiyi seviyordun, sinirlendin bana. <laughs> Doğru, bu da su şişesi, su şişesi, su, su şişesi, Sushi, sushi, sushi'ye benziyor.
Su şişesi.
Ya Türkiye'de Allah.
Saçını mı kesip boyamış, ne yapmış? Bir şey değişmiş.
Konuş artık.
Aşkım bir tane daha gönder, arkadan sikiş video atayım sana. Peace, peace, Pelicim.
Ya Innovapin Pali'ye mi sponsor yoksa bütün yayıncılara mı?
Bak New York'a sen de geliyormuşsun. Granola'yı alacaktınız
Dikkatimi şu an anca çekti.
Yes be, Granada'ya en büyük evi dikeceğim.
Koptum amına koyayım. Kimin kızı be? Baban seninle gurur duyuyor biliyor musun?
Bu oyun çok eğlenceli de ben hep kaybediyorum ya. Hayır Ayça.
Buna koyayım bazuka buldum yani. Yemedi abi kaçtım.
Ya Pali'ninmiş.
Allah dur.
Neredeyse kazanıyordum.
Evet dayı. Ne zaman geliyor dans?
Dans, Cagolara gidince dans videom var.
Yani bir üç ay sonra falan gidersin sen.
Değil ya.
Teşekkür ederim. Apo'nun anasına one punch. Bak Apo'nun anasına şey
Oğlum o nasıl düşmüyor oradan ya?
Kılçıksız bak. Bunun bunların boyutları küçülmüş. Apo'nun anasına göre değil bu. Ha şurada bak. Şu olur bak. Onun avradını. Gördün mü? Apo'nun anasına giren.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyor?
Şunu bul, şunu deliği bulak la.
Hapşuramadım ya. Hay.
Gel gel. Gel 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 burada burada burada.
Yayının başlığını değiştir. Kantesi olmayanın amına koyayım.
Allah'ım ya.
Ben bu çocuğu çok seviyorum. Çok komik bu şey video.
Fenerbahçeli dostlarım.
Nasıl gülüyor?
N'Golo N'Golo.
Çok şey.
Bak böyle bağırırsınız. N'Golo Sante Sante. N'Golo Kante Kante. N'Golo N'Golo Kante. N'Golo N'Golo Kante.
Sizi şaşırtayım mı? Şaşırt beni deyim.
Hadi şaşırt o şaşırt beni.
Yine ayağımın yine ayağımın oraya gel bak. Bir şekilde
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Peren abla ekrana baksana be.
Aa, twerk mi atıyorsun?
Saçı ne güzelmiş. Ne kadar uzun saçı ya.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Ya abi uçuyoruz. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İnin bir arabayı pushlayın. İnin pushlayın bir arabayı. Hadi. Heh, tamam. Sıkıntı yok.
Yine klipleri hep çok komik.
Kaza R P.
Su iç, su iç, su iç. Bunu bir engel olamıyoruz artık. Ah, al. Al amına koyayım al. Al bütün su işleri yapıyorum al. Al.
Şaklaban.
Ah! Mouse'u kırdım. Mouse'u kırdım. Bibi aynanın arkasına girmiş, kalorifere yatmış. Ay çok yakın.
Lens mi lan senin gözü?
Ne haber?
Aynen aynen aynen. Bunu masaya koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu bak şimdi masayı salla biraz. Biraz salla. Bak. Bak şimdi bak. Bak sen uyaracak bak. Anayın amı. Görüyor musun?
Abi on numara mal.
Bak yemin ediyorum. Şu benim yaptığım random şakanın burada göreceğimden haberdar bile değil, hiç beklemiyordum.
Abi bilmiyorum, oyunda bir tane... Ulan harbi korkuttu ya.
Sen benim avukatımsın, anama niye sövüyorsun?
Bir önceki klip beynimde dönmeye devam <laughs> ediyordu. Bunu bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Mal oldu.
Bir şey diyeceğim.
Senin yüzün.
Herkes biliyor.
Kemal'e gel. Kemal'e gel.
Herkes Ali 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 bana
Tamam, Ali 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 Ali
Boşluğuma geldi.
Eray Eray Eray
Ali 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 Ali
Eray ölmemeye çalışıyor.
Kanka ben oynamıyorum ya. Kanka ben
oynamıyorum.
Eray Eray bir dakika.
Kanka ben oynamıyorum. Kanka ben oynamıyorum.
İletişimimizi ve dört asla unutmamamız gereken altın kurallar: güneşi selamlamak. Şimdi dostlarım yavaşça.
Önemli.
Bu ne lan amına koyayım? Ayberk'in tişörtünü giyeyim dedim. Yorgan gibi durmuşuz. Neyse pardon, dersi böldüğüm için özür dilerim. Normalde bu kadar kalın değilim, böyle bir şey. Bu neden beni böyle gösteriyor? Neyse umurumda değil.
Uy, bu ne oğlum?
Ha, I am Ali yazıyor. Ha, Ali Bey'miş.
Detroit. Evet.
Ay, I am Ali yazıyor diyor mal.
Gel gel gel.
Hiç oynamadığımız o oyun arkadaşlar ya. Acaba Detroit mi oynasak bir ara? Güzel oyuna benziyor.
Biraz para yatırın, yatırdım. İdol ile tanıştım. Korkunç bir hata yaptım. Kupa o zaten çıkacak haftaya sonuç. Kupa
Abi hiç böyle bir şaka yapmadım adam.
Abi şaka uğruna.
İnanılmaz bir adam ya.
Bam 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 kuzen.
Dizlerden biraz esnek, kolları çok it.
Hadi bakalım. Dört parmak altı hocam.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Çok komik duruyor pantolon. Neden? Duruş koparttı gel.
Dört parmak altı hocam.
Evet.
Yedim hasara bak.
İyiyim Cobra Kai'sen.
Aa oyun ya. Oo. Tamam tamam. Niye mental oluyoruz şu an? Yani bu... Sakin.
Koyayım bu ne ya? E, devlet olacaksın reis aslında en iyisi o.
Ha bir tane açacaksın, diyeceksin ki iPhone mu alayım, ver bir tane daha iPhone bana ver.
E, geçen gördük bin nüfus iki bin nüfusu devlet vardı. Yok gidek bize bir yerde bir devlet kurak.
Ama bu topraklarda kurma.
Bu topraklardan uzaklarda bir yerde kur. Bu toprak bölünmez.
Yok, bu topraklarda kurmaya çalışanlara.
Piçi.
<laughs> Bana niye sövüyorsun ya?
Birden milliyetçi atak geçirdim beyler, pardon.
Gergin.
Ya oğlum şunu düzgün kullanın ya. Sizle mi uğraşacağım ben ya? Twitter'a haber almak için bakıyorduk eskiden. Şimdi bunlar çoğaldı, bakamıyoruz. Herifler buradaki şeyleri kullanıyor. Herif gitmiş kız arkadaşıyla yemeğe gitmiş. Gitmiş orada Epstein dosyalarına kendini pinliyor. Salak salak buna basıyoruz ne oldu lan diye. Bir basıyorum kız arkadaşımla yemekteyim. Aptal.
Bu arada evet ya, aptal aptal şeylere tagleri kullanıyorlar. Deliriyorum ya.
Bak Başak.
Arkada, arkada. Era, puta madre, puta madre. Puta que pase, cabrón, que pase, puta madre. Eh, Asensio, Marco Asensio.
Benim- Benim İspanyolca.
Şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen
Bitti mi lan? Bitmiş. Hadi Pali, yeni video. Nerede Pali, burada mı? <laughs> Geldi sanki, selam verdi bugün. Hadi abi, yeni video nerede kaldı?
Anne bitti.